Merhaba oyun severler, yepyeni bir FM24 mobil videosuyla yine karşınızdayım. Aslında normalde taktik videosu açacaktım ama birkaç kardeşimiz hilelerin çalışmadığını söylemiş. Ben de bugün 28 Ekim, ben de bu videoyu çekeyim dedim, 2024. Şöyle beraber bakalım. Hileler çalışmıyor dediler. Beraber bir hemen şu hazırlık maçlarını iptal edelim. Beraber kontrol edelim. Size bugün 3 tane hile göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım hatta. İlk önce bir tane mesela şu oyuncuyu dur satalım Bayiç'i. Kiralanabilir diyelim. Yollayalım. Çok fazla teklif gelmesin, uzamasın video. Tamam, Hamza Ayaz geldi. Evet. Takım Ankara Gücü'yle beraber çekelim bari. Şöyle bir Bayiç'e bir teklif gelsin. Evet, bak gördüğünüz gibi şimdi Bayiç'e teklif geldi. İlk hilemizi göstereyim arkadaşlar. İlki şu. Kiralık geldiğinde burada transfere bastık. Sonra da yayın. İlk hilemizi. Bakın benim 22,5 milyon şeyim var. Param var. Maaş bütçesi arttırma, hepsini hilesini göstereceğim arkadaşlar size. Tamam, fazla uzamasın. Sonra da yiyebilirsiniz. Ben fazla uzamasın diye ellemiyorum. Kapattım. Bastık. Kapattık. Bastık. Kapattık. 3 kere. Hatta 2 kere de oluyor. 3 kere yaptık mesela. Burada bir kere kaydediyoruz oyunu. Burada teklifi açıyoruz ve oyunumuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle kayıt şeyi de açık kalmış bu arada. Hemen oyuna arkasından giriyoruz yine tekrardan. Bu arada beni ilk defa izliyorsunuz, abone olmayı unutmayın. FM adına taktik videoları, para videoları, hile videoları hepsi burada arkadaşlar. Riyad Bayiç'e geldiğimizde gördüğünüz gibi 123 milyon euroyu Riyad Bayiç'e hemen şöyle satalım. Hızlı bir şekilde gitsin. Evet, gördüğünüz gibi Riyad Bayiç gitti. Şöyle bir tık geri gelelim. Riyad Bayiç'e hemen bakalım geçmişine. 124 milyon euroya gitti. Bizim kaç paramız var? Hemen şöyle bir beraber bakalım arkadaşlar. Yönetimin taleplerine 145 milyon euro paramız oldu. Şimdi bu birinci hilemizdi. Bakın hile çatır çatır çalışıyor arkadaşlar. Şimdi istediğimiz oyuncuyu alma hilesi gösteriyorum ama ilk önce bir para arttırma. Şimdi ikinci hileye geçiyoruz arkadaşlar. Burada takımınıza geçiyoruz. Bakın burayı dikkatli dinleyin. Sonra oyununuz mahvolmasın. Birebir aynısını yapın. Bak şimdi sırayla gidiyoruz. Acele etmeden dinleyin burayı. Ayarlara geldik.
Ayarlardan ayrıcalıklara gittik. Bak burada oyun içi editörü bir kere tıkladık. Sağ altta düzenle var. Sakın basmayın. Bak sakın basmayın. Bir daha gidiyoruz ayrıcalıklara. Ben orada editör işareti gözüksün istemem. Oyun içi editörü hiçbir işlem yapmadan tekrardan kapattım. Ama sağ tarafta gördüğünüz gibi düzenle kaldı. Şimdi ben bu parayı sona dayayacağım. Maaşımı da arttırayım. Gördüğünüz gibi editör, bak bir kere basacağım, düzenle gidecek. Geldik burada. Hadi seni bir reddedelim. Şimdi uğraşmayayım seninle. Gördüğünüz gibi sağ altta düzenle falan hepsi gitti. Paramıza bakalım arkadaşlar. Paramız ne kadar? Neredeydi o? Yönetimden talep. 583 milyon euro para oldu ve deli gibi de paramız var. Bu da ikinci yöntemdi. Oyuncu satmadan burada yükseltebilirsiniz. Takımınızın maddi yönden uçurabilirsiniz. Şimdi gelelim istediğimiz oyuncuyu almaya. Üçüncü hilemiz. Geldik burada. Kimi alalım? Abi. Şimdi teklif edeceğim oyuncu bize gelmeyecek. Abi ben buradan Boniface'i alacağım. Bak Boniface mesela bana gelmeyecek büyük ihtimalle. Parayı basalım. Paramız çok. 136 milyon. Ha şunu da göstereyim. Mesela pazarlık da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela 136 milyondan para istedi. Kapattı. Bak bunu pazarlık olarak algılayabilirsiniz. Geldik burada. Kulüp bul dedik. Gittik orada Köln'e. Boniface bizden 146 milyon euro parası. Bir kere kapat dedik. Geri geri. Boniface'e geldik yine. Bastık, kapattık. Bastık, kapattık. Aynı şekilde 3 kere 4 kere yaptıktan sonra Nijeryalı oyuncuyu şöyle geldik. Buraya yüzdeyi kapattık. 136 istemişti. Kaça düştü? 94 milyon. Yine size burada başka bir hileyi de göstermiş oldum arkadaşlar. Evet, burada Boniface'e teklifimizi sunduk. Ya al senin olsun. Habire teklif geliyor. Allah Allah, bu genç oyuncular bizi bitirecek harbiden. Boniface gördüğünüz gibi şimdi bak bana gelmek istemiyor. Gördüğünüz gibi Boniface kesinlikle bana gelmek istemiyor. Kariyeri açısından sıkıntı olduğunu düşünüyormuş. Şimdi Boniface'e bir daha teklif edeceğiz. Şimdi istediğimiz oyuncuyu almayı göstereceğim. Bu tüm oyuncular için geçerli arkadaşlar. Şartları öner. Ben burayla uğraşmam artık. Tamam. Pazarlığı anladınız nasıl olsa. Bastık burada. Şimdi burada teklifi kabul ettikten sonra arkadaşlar bir kere bir haftalık tatile gidiyoruz. Unutmayın bak bir hafta. Bir haftalık tatile gittik. Boniface Ankara Gücü'de gördüğünüz gibi transfer oldu. Daha demin gelmeyen oyuncu şu an bizim gördüğünüz gibi forvetimiz. 136 milyona aldı. Kaç aldık? 136 milyona Boniface'i aldık. Burada da diğer bir hilemiz. Yani istediğimiz oyuncu. Hatta ben size biraz daha abartayım olayı. Kimi alalım? Haaland alalım ya. Haaland olur. Mbappe olur. Hadi Mbappe'ye gidelim. Mbappe şurada ben daha hızlı bulurum. Mbappe'ye gidelim.
Mbappe gördüğünüz gibi o da gelmek istemeyecek. 292 milyon istiyormuş. Sıkıntı değil, para çok. Bastık burada. Bak hiç muhatap olmayın Mbappe ile. Direkt tatile gidin arkadaşlar. Bastık bakalım Mbappe kardeş. Evet, gördüğünüz gibi Kylian Mbappe Ankara Gücü'ne geldi. Beraber görelim şimdi. Kylian Mbappe gördüğünüz gibi 24 yaşında, Ankara Gücü 2027'ye kadar ve uygun maaşa da anlaşma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öyle uçuk bir maaş olmuyor. Burada tabii bu ne kadar keyifli olur, ne kadar eğlenceli olur. Sonuçta burada çok değerli, kaliteli oyuncular alırsanız oyunun zevki ne kadar kalır? Bu da sizin kendi zevkinize kalmış şekilde arkadaşlar. Evet, size oyuncu satma, istediğiniz fiyata satmayı gösterdim. Oyuncu uygun fiyata alma pazarlamayı gösterdim. Maaş arttırma ve parayı arttırmayı gösterdim. Bir de istediğiniz oyuncuyu editörsüz transfer etmeyi gösterdim arkadaşlar. Bakın hileler çatır çatır çalışıyor. APK oynayan kardeşlerimiz sürekli itiraz ediyor çalışmıyor etmediği. Arkadaşlar sizin APK'nızla alakalı olabilir. Bakın orijinal oyun tamamen Netflix'ten girilen bir oyun ve çatır çatır da çalışıyor. Yapamazsanız yorumlara gelin. Bu arada beni ilk defa izliyorsan abone ol, paylaş, arkadaşlarına önermeyi unutma. Devamı, bu tarz videoların devamı gelecek. Taktik videolarımız gelmeye devam ediyor. Bu arada arkadaşlar istediğiniz taktik videosu varsa lütfen yorumlara gelin. En çok istenen videoyu öne alacağım. Sizlerden gelen serimiz de devam ediyor. Taktiğine güvenenler varsa Instagram'dan benimle buluşabilir. Taktiğini paylaşabilir arkadaşlar. Like at, takip et, abone ol, paylaş, devamı gelsin.